Hocam bugünkü sorum size şu. Motosiklet kullanmak araba kullanmaya benzer mi? Çünkü aslında baktığımız zaman arabada da sonuçta gaz, fren, debriyaj var. Motosiklette de aynı. Yani arabayı kullanan motosikleti de kullanır diye düşünüyor muyuz? Düşünmeli miyiz?
Çayımdan bir yudum alıp cevaplamak istiyorum.
Afiyet olsun.
Sevgili Özge, bu çok önemli bir algı. Ama nasıl bir algı? Birçok yanlışı yapmamıza yol açan bir algı. Motosiklet otomobile benzemez. Belki debriyaj vites olarak benzer ama bambaşka araçlardır. Bu algı bizim motosiklete geçişimizde, ya ben bunu kullanırım zaten, göster şunun gazını frenini kanka ile başlarız ve bir otomobil gibi kullanmaya başlarız. Dolayısıyla bu algımız aynı zamanlarda aynı tepkileri vereceğini, otomobil tepkilerini vereceğini algımız bizim zincirleme hatalar yapmamıza, belki yaralanmamıza, belki hayatımızda ödememize yol açar. Öyleyse motosikletle ilgili doğru algı nedir? Motosiklet hangi aracın fiziğine daha çok benzer ve hangi doğru algı bizim motosiklet hayatımızı güvenli ve keyifli yapar? O zaman söyleyelim. Motosiklet eğer bir araca benzeteceksek fiziksel olarak bir kızağa benzer. Yani tekerlekli bir kızaktır motosiklet. Yani tekerlekli bir snowboardumuz var. Çok eğlenceli değil mi? Bir snowboardla, bir kızakla trafik içerisinde seyredebildiğimizi düşünün. 100 km hıza çıkabiliyoruz ve nefis manevralar yapabiliyoruz. Virajları harika dönüyoruz. Çok eğlenceli. Peki ama güvenlik? Yani bir kızağın üzerinde ben ne kadar güvenlikteyim? Hangi risklerle karşı karşıyayım? Mesela otomobiller gibi, o aralarında süzüldüğüm otomobiller gibi bir kabinim yok. Çırılçıplak. Öyleyse kafamı nasıl koruyacağım? Dirseğimi, kolumu, ayağımı, dizimi, belimi, omuzumu, topuklarımı, ayak bileklerimi, bütün bunları, boynumu nasıl koruyacağım? Çünkü bir kızakla hareket eden kişi aynı zamanda bütün dış etkenlere açık demektir. Yani sıcağa ve soğuğa, bütün meteorolojik olaylara açık demektir. Onlardan etkileneceğim. Kendimi nasıl koruyacağım? Çok eğlenceli ve bir o kadar da güvenlik gerektiren bir şey. Peki bir kızağın üzerinde otomobildeki gibi oturabilir miyim? Yani otomobilde dizimin, dirseğimin, omuzumun, belimin, ayak topuklarımın nerede olduğunun ne kadar önemi var? Tabii ki var da ne kadar var? Ama bir kızağın üzerinde küçük parmağımın bile nasıl olduğunun önemi var. Dolayısıyla motosiklet eğitimi aslında bize tekerlekli bir kızağın trafikte nasıl kullanacağını öğretir. Çünkü bu tekerlekli kızakla harika yolculuklar yapıyoruz. Mesela bir deniz kenarında süzülüyoruz, ormanlarda, arazilerde, otobanlarda, seyahatte, pistin içine girerek 300 yapıyoruz mesela. Bu kızakla 300 yapan bir kızağınız var. Öyleyse bunun fiziği nasıl bir? İki, ben üzerinde nasıl durmalıyım? Üç, nereye bakmalıyım?
Bütün bunlar motosiklet eğitiminin konusu. Profesyonel bir motosiklet eğitimi aldığımızda bu tekerlekli kızağı 85 yaşına kadar kullanabiliriz. Ama eğer bir otomobil, ya bu arabanın aynısı sonuçta iki tekerleklisi dersek hemen çok büyük tehlikelerle karşı karşıya kalacağız demektir. Şununla karşılaşıyoruz, duymuşsunuzdur. Ya ben iki tekerle işim olmaz. Ben dört teker kardeşim. Ama tekerlek sayısı bizi güvenlikte kılsa onlarca tekerleği olan tırlara bir şey olmazdı. Demek ki bu iş tekerlek sayısıyla doğru orantılı değil. Bu iş doğru fizik ve bilimle doğru orantılı. Öyleyse ne yapacağız? Motosiklete başlayacaksak önce şunu diyeceğiz. Trafikte hareket eden bir kızağı sürmeyi öğreneceğim. Bu kızak nasıl sürülür? İşte bu motosiklet eğitiminin konusudur. Umarım hepimiz en keyifli, en güvenli sürüşleri 85 yaşına kadar yaparız. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Adventure İstanbul'dan hoşça kalın.